Efendim merhaba. Bugün sizlerle buluşmamda tek bir konu üzerine konuşmayacağım bir sürü konular var. Onların hepsine kısa kısa değinmek istiyorum. Bazıları gerçekten çok saçma sapan, çok aptalca işler yapılıyor bu ülkede. Birinci başlayacağım konu, canımı sıkan konu şu. Mersin'in bir ilçesinin Milli Eğitim Müdürü, Ülkü Ocakları mensuplarının okullara dağıtmak üzere bir grup nutuk, yani söylev. Efendim bunu alıyorlar bir yayın evinden. Çok doğru bir hareket. Öğrencilere bunu dağıtmak istiyorlar. Fakat oranın o ilk dangalak Milli Eğitim Müdürü, kimse o şahsiyet, efendim bu söylevin yani nutkun dağıtılmasını yasaklıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü içinde dönemin son dönem Padişah Vahidettin'le ilgili olarak Atatürk'ün söylemiş olduğu bir takım olumsuz ifadeler, olumsuz sıfatlar söylemiş olduğu. Haksız mı Atatürk? Yerden göğe kadar haklı. Yanlış mı söylemiş? Hayır, son derece doğru söylemiş. Peki şimdi nedir bu Milli Eğitim Müdürü'nün yapmaya çalıştığı şey ve bu Milli Eğitim Müdürü şu ana kadar görevden alınmış diye herhangi biçimde bir ifade duymadık. Üstelik de düşününüz şimdi bu Milli Eğitim Bakanı'nın baştan itibaren söylüyorum, Cumhuriyet tarihimizin en başarısız Milli Eğitim Bakanlarından birisidir. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Üstelik Tayyip Bey kabinesinde bu Milli Eğitim Bakanı'nı ifade ettiğinde, seçtiğini söylediğinde C H P'liler, kendilerine Atatürkçü diyenler, solcu diyen, sosyal demokrat diyenler herkes bak ha işte Atatürkçü bilmem neci diye böyle sıfat takınarak çok olumlu karşılamışlardı. O zaman benim de aralarında bulunduğum birkaç kişi demişti ki birazcık bekleyin. Birazcık sabırla bekleyin. Görüyorsunuz yani öğrencilerin sınavları olacak mı olmayacak mıdan tutun, okulların açılıp açılmamasına kadar dünya kadar yalan yanlış işleri yapan bir Milli Eğitim Bakanı'ndan söz ediyoruz. İşte buyurun son, son fotoğraf ortada. Kimse bu şu Milli Eğitim Müdürü kimse, nasıl seçilmişse. İşte buyurun efendim. O Milli Eğitim Müdürü'ne de söylüyorum, Milli Eğitim Bakanı'na da ifade ediyorum. Çok farklı söylevler karşımda duruyor. Soruşturma başlatmışlar. Şimdi Yaşınay Hanım söyledi. Başlatmasalar sürpriz olurdu zaten. Benim benim derdim başlatmasının ötesinde. Görevden aldılar mı almadılar mı? Ben, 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 ben onun peşindeyim arkadaş. Söyleve kim karşı çıkıyorsa çok açıkça söylüyorum. Haindir.
Yahu söylev, bakın çok farklı baskıları var önümde. Çok daha bunun Türkiye'de ne kadar söylev basılmışsa işte en yakın tanığı karşımda oturuyor Yaşınay Hanım. Kütüphanemde tamamı var. Çünkü hep açıp bakarım. Niye biliyor musun? Çünkü ben yıllarca bunu analiz dersi olarak okuttum ben bunu. Çok önemli. Ya milli mücadelenin nasıl yapıldığının kaynağı, önemli kaynak. Hiç kuşkusuz ki eleştirilir. Kazım Karabekir Paşa eleştirdi. Dönemin tanıkları eleştirilir. Gayet tabii ki. Bak bu başka bir şeydir. Ama arkadaş sen Vahdettin'le ilgili olumsuz efendim sıfatlar var. Ben bunu yasaklıyorum. Ya sen nasıl Milli Eğitim Müdürü oldun? Muhtemeldir ki öğretmenlikten geldin. Bilmiyorum şu anda. Neyse şimdilik o konuyu orada kapatayım. Daha fazla sürdürmeyeyim. Şimdi ikinci konuya gelelim. İkinci konu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye bu soru sürekli soruluyor. Bunun ardından gidiliyor. Televizyonda Nurettin Canikli Beyefendi de çıktı. Bir takım açıklamalar yaptı ama yapar yapmaz arkasından da ekonomistlerin hepsi söyledikleri yanlış diye peş peşe açıklamalar yapmaya başladılar. Son bir gün önce de on dokuz Nisan'da efendim Bakan Elvan doğrudan doğruya bunun sorumlusu olarak bir adres gösterdi. Göstermiş olduğu adres de neresi diyorsanız göstermiş olduğu adres de şu. Bunun dedi sorumlusu Merkez Bankası'dır. Ben dedi göreve geldiğimde doğrudan doğruya diyor hazinenin bu satış meselesini ve Merkez Bankası ile yapmış olduğu diyor sözleşmeyi, anlaşmayı feshettim. Başka bir cümlesi var. Diyor ki efendim yöntem yanlış olabilir. Yöntem yanlış olabilir ama diyor bu efendim bir tırnak içinde söylüyorum uzun söz uz, işi uzatmamak için hainlik değildir. Doğru söylüyor. Tabii ki hainlik değil. Peki bakın şimdi. Diyor ki Lütfi Elvan, muhabir banka aracılığıyla merkez bankalarının alım ve satım işlemi yapmasının dünyada da örneklerinin bulunduğunu ifade ediyor. Kasım ayından bu yana böyle bir döviz alım satım işlemi yapılmadı. Albayrak dönemine atıf içeren dikkat çekici ifadeler yanlıştan dönüldü mesajı olarak efendim değerlendirildi. Şimdi Kerim Rota çok önemli bir ekonomist. Ben çok ilgiyle, güvenerek ve inanarak okurum yazdıklarına ve televizyonda konuştuğu zaman da dikkat kesilirim. Şimdi diyor ki bakanın söylediğinden anladığım şu diyor. Merkez Bankası rezervlerini ve rezerv yönetimini tamamen hazineye devretmiş. Ne zaman ne kadar satılacağına karar veren birisi de kamu bankasının ekranı başında oturanlara emir verip kafasına göre takılmış. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Hiç kuşkusuz ki merkez, bütün veriler Merkez Bankası'nın elinde. İşte Lütfi Elvan Bey diyor ki bunu açıklayın arkadaş diyor.
Alım satımla ilgili tüm bilgiler Merkez Bankası kayıtlarında, verilerin yayınlanmasında da fayda var. Çok doğru söylüyor. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bağımsızlığı söz konusuydu. E, peki bütün bunların hepsini allak bullak ettiniz. Artık bunları hiç konuşmama, değerlendirme yapmama gerek yok. Sonuç olarak peki başka türlü bir hesaptan söz edeyim size. Memduh Bayraktaroğlu üstadımızın yaptığı bir değerlendirme var ki çok doğru, çok haklı. Söylediği şey şu, diyor ki yüz yirmi sekiz milyar doları o günkü kurdan sattınız. Şimdi kaç kuruştan sattılar? Bunları kime sattılar? Şimdi bu belli değil ama deniyor ki efendim bu Nurettin Canikli Bey'in söylediği şey işte altına dönüştürüldü diyor, bu halkta duruyor. Efendim döviz alındı, bu bankalarda duruyor. Peki kabul. Eyvallah da. yüz yirmi sekiz milyar dolar. Diyelim ki beş buçuk liradan satıldı. Öyle mi? Güzel. Sonra bunu yerine koyacaksınız yüz yirmi sekiz milyar doları. İşte devlette kasada diye ifadelerde kullananlar var. İyi güzel, kaç liradan alacaksın? sekiz lira on kuruştan alacaksın. Şu anda benim bildiğim kadarıyla piyasada bugünkü değer o. İkisinin arasında iki buçuk liradan fazla fark var mı? Var. yüz yirmi sekiz milyarla, yüz yirmi sekiz milyar dolarla iki buçuk Türk lirasını çarpın. Türkiye'nin kaybı bakın ne kadar, neredeyse üç yüz milyar Türk lirasına yakın çıkar. Böyle çarpma bölme yaptığınız zaman. İşte hani ne kayboldu diyorsak işte kaybolan burada. Kaybolan burada. Şimdi bunu da bir kenara koyuyorum. yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesi hepimizin gözünün önünde oluyor. Şimdi asıl başka bir rezalet var. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan hanımefendinin eşi beyefendi şirketleri kanalıyla yapmış oldukları bu salgın nedeniyle işte üretmiş oldukları kimyasal maddeyi bakanlığın kendisine satmışlar. Ve tabii görevden alındı. Uzun zamandır bekleniyordu görevden alınması, ayrı bir şey de. Görevden alındı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Türkiye <laughs> üçüncü dünya ülkesi mi? Türkiye dördüncü dünya ülkesi mi? Ya bu nasıl bir pervasızlıktır? Arkadaşlar bu nedir? Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Her şeyi kenara bırakın ya. Bir parça hani düşündüğümüz zaman ya böyle bir şey yapıyorum, utanmam gerekir mi gerekmez mi diye düşünmek. Düşünmek nerede kaldı? Lütfen söyler misiniz bana, düşünmek nerede kaldı? E diyeceksiniz ki daha önce de işte Zeybek Beyefendi de e, Denizli'den kendilerini ticaret efendim si, nasıl diyeyim iştigal alanlarını değiştirerek maske üretip işte yurt dışına satmadılar mı gibi bir sürü olgu var. Yani partiyle bağlantılı bir sürü akçalı işlere bulaşanlar var. Şimdi bunları da kenara koydum. Şimdi Şu, şu amiraller meselesine bir dönmek istiyorum. Biliyorsunuz TESUD, yani Türkiye Emekli Subaylar Derneği, onun başkanına karşı, emekli general, efendim yönetim kurulu üyelerine karşı hemen oraya bir müfettiş gönderildi. İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla bunlar görevden alındı. Sebep, sebep şu efendim. Bu kam- basın duyurusunu, kamuoyuna duyuruyu kaleme almış olan ya da yayınlamış olan yüz dört amiralle ilgili olarak ve o duyuruyla ilgili olarak karşısında yer almamış olmaları, efendim ifadeye göre söylüyorum, efendim bunu destekliyor olmuş olmaları. Açıklama bu. Ama olayın arkasında ne var? Olayın arkasında şu var. Milli Savunma Bakanı TESUD'a gitti. Emekli Astsubaylar Derneği'ne de gitti. Emekli Astsubaylar Derneği işte başkan olarak ya da sorumlular olarak onlar bunu kınadıklarını söylediler. TESUD'la ilgili de böyle bir açıklama yapmıştı Savunma Bakanı. Hemen TESUD Başkanı dedi ki hayır, böyle bir konu geçmedi. Biz böyle bir açıklama da yapmadık bunun karşısında olmak gibi ya da bunu kınamak gibi. Ha, vay sen misin bunu söyleyen? Şimdi burada beni üzen ne biliyor musunuz? İçimi acıtan ne? Milli Savunma Bakanı kim? Emekli Genelkurmay Başkanı, yani Orgenerallik rütbesine kadar gelmiş olan birisi. Peki TESUD'un adı ne? Türkiye Emekli Subaylar Derneği. Neden, neden kendi görev yapmış olduğu arkadaşlarına karşı böyle bir tavır takınıyor? Neden? Başka bir şey sormayayım yani. Neden? Ne söyleyeyim? Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili bir büyük problem ortaya çıktı. Biliyorsunuz orada bu Kur'an kursları ile ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'nden bir karar çıktı. Anayasa Mahkemesi Başkanlığından bir karar çıktı. Tayyip Bey doğrudan doğruya K K D C'deki Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı hedef alarak bir açıklama yaptı. Dün orada barolar, sivil toplum örgütleri, herkes ayaklara kalktı. Şimdi efendim bak, buradaki problem ne biliyor musunuz? Nasıl olur da Tayyip Bey'e, yani ülkenin Cumhur Reisi'ne danışmanları böyle bir hatalı açıklamayı yapmaması gerektiğini söylemezler. Hata nerede biliyor musunuz? Şimdi ne diyor Türkiye? Şunu söylüyor. Uluslararası arenada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bağımsız bir devlettir. Hep bunu savunuyor muyuz? Savunuyoruz. Kıbrıs'ta iki tane devlet olduğunu savunuyoruz. Çok güzel. Şimdi uluslararası arenada bu problem için görüşmeler baş yapıldığında Türkiye bu tezi nasıl savunabilecek? Karşıdakiler demeyecekler mi? Türkiye sen bunu söylüyorsun ama orası nasıl bir bağımsız devlet ki siz Türkiye olarak Anayasa Mahkemesi'nin kararına, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın hedef alarak bu türlü açıklamaları yapıyorsunuz. Bunun cevabı verilebilir mi sizce? Bunun cevabı verilemez.
Verilemez. Buna verebileceğiniz her yanıt olumsuz olarak karşılık bulacaktır. Bunları savunamazsınız. İdeolojik olarak bu tür bir yaklaşımı sergilemeyi tercih etmiş olabilirsiniz. Gayet tabii ki olabilir. Sonuçta ideolojik bir tercih. Ama orası bağımsız bir devletse ki bağımsız bir devlet, adı üstünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, hep bu savunuldu baştan beri. E peki nasıl yapılabilir bu? Nasıl yapılabilir? Kalmışken o bölgede kalayım. Mısır'la anlaşma meselesi. Şimdi efendim doğru olan adım atılıyor. Şimdi yanlış hep, ah ne diyeyim ben yani, ah ne diyeyim ben. Bir sürü şey söylenecek de. İşte Boğaz dokuz boğum sekizinde yutkunup dokuzuncusunda artık konuşmak zorundayız. Öyle günlerdeyiz çünkü. Efendim baştan beri ben kendimi yırttım. Başkaları da ama kendi adıma konuşayım. Dedim ki bu problemlerin çözümü için Suriye'yle masaya oturulmalı. Mısır'la masaya oturulmalı. İsrail'le masaya oturulmalı. Efendim buradaki problem için, çözümü için Türkiye buraların liderleriyle bir araya gelecek. Buyurun şimdi. Bunları söylediğimizde işitmediğimiz hakaret, yemediğimiz küfür o trollerden, o cahil ama simit parasına, ne yazık ki simit parasına iş yapan o cahil trollerden dünya kadar küfür yiyoruz. Türkiye'nin çıkarlarına yönelik konuştuğumuz zaman kimseden para pul aldığımız yok ki ama ben bir vatansever olarak ülkemin çıkarları için konuşmak zorundayım. Ben bir siyaset bilimi uluslararası ilişkiler hocası olarak bu problemlerde konuşmak zorundayım kardeşim. Buyurun işte bakınız Mevlüt Çavuşoğlu Bey açıklama yaptı. Dedi ki ben de yakında Mısır'a gideceğim. Oranın Dışişleri Bakanı Sami Şükrü ile bir araya geleceğim. Şimdi heyetler görüşüyor. E ne oldu? Darbeci, darbeci, darbeci diye bağırıp çağırdığınız adamla şimdi bir araya geliyorsunuz. Aynı şey acil olarak çok geç kalınmış biçimde Suriye ile yapılmak zorundadır. Bunu yıllardır söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Cübbeli Amiral hala görevde. Efendim, şimdi bununla ilgili çok kısa açıklamalar yapıyor. Tamam, basın toplantısında A K P'nin sözcüsü Ömer Bey de söylüyor. Bizim açımızdan kabul edilemez bu diyor. İşte soruşturma yapılıyor. Arkadaş ama hala görevde. Hala görevde. Görevde mi değil mi? Şimdi bu, bu nasıl kabul edilebilir bir olgudur? Nasıl olabilir? İşte yüz dört amiral kamuoyuna duyuru adı altında benim bir açıklama yaptı ettik. Bak şimdi, şimdi ne oldu? O açıklamaya önce bir şiddetle karşı çıkıldı. Fakat kısa bir süre sonra politikacılar, A K P'nin politikacılarından söz ediyorum, A K P'nin kurmay heyetinden söz ediyorum. Muhtemeldir Tayyip Bey'in kendisi de fark etti meselenin aslında ne olduğunu. Bakın, Sonra yargı mensupları yargıya gitti ya, orada da fark edildi aslında ya mesele o değil, burada bir sürü karışık iş olmuş. Onun yayınla aslında bu basın duyurusuymuş, bu mesele öyle değil, yıllardır işte savunulanlar. Çok güzel ama anlamamakta ısrar eden insanlarımız da var. O da ayrı bir şey. O da ayrı bir şey. Sanıyorum ki anlamamakta ısrar eden bazı parti başkanlarını, onların kurmay heyeti de Sayın Başkan evet ya bu önce böyle bir çıkış yaptık biz ama şimdi bu gelişmeler ışığında baktığımızda bir, bir bekleyelim bakalım. Bakın şimdi daha önce Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk davalarında hatırlayalım iki bin dokuzlar, iki bin onlar, işte iki bin sekizde alınanlardan birisi de benim Ergenekon'da. Efendim, e orada da aynı şeyler söylenmişti ama daha sonra ne oldu? Ne oldu o subaylar? O orduya karşı yapılan ahlaksızca, alçakça operasyonlara ne oldu? Tayyip Bey'in kendisi de demedi mi? Hapishanelerde yüzlerce masum insan var diye. Hatta ben yazdım Ergenekon kitabında. Onun sözünü kapağa koyduk. Kendisinin sözünü koyduk kapağa. Efendim, biraz sakin olmak gerekiyor. İşte o sakinliği bir türlü bir türlü yaratılamıyor. Şimdi bir başka konu. Yani gözümü yaşarttı, ağladım. Ne biliyor musunuz? Bir adam bisikletle işte, motosiklet, kağıt topluyor. Polis geldi ona. Ceza yazdı beş bin küsur lira. Adamcağız yalvarıyor. altı aylık bebem var diyor. Bak onun süt parası yok. Onun için yapıyorum. Polis acımasızca, acımasızca şöyle bir şey söyleyeyim. İntikam alırcasına efendim ona cezayı yazdı. Bakın. Aynı polis, aynı vali bu emri lütfen cenaze törenlerinde niye uygulamıyorlar? İşte en son yine bir de dini şahsiyetin cenazesinde İçişleri Bakanı da oradaydı, İstanbul Valisi de oradaydı. Bütün yani ne bileyim yani bürokratlar nasıl kalabalık. Normalde ne deniyor? otuz kişi haklı olarak söylüyorlar. E peki, peki burada ceza yazmıyorsunuz. Halbuki orada peki bir polis çıkıp İçişleri Bakanı'na ceza yazsa ne kadar şık olurdu? Ne kadar şık olurdu? İçişleri Bakanı da tamam arkadaş ben bunu ihlal ettim, beş bin küsür lira yatırıyorum. Makbuzu da bu deseydi, İstanbul Valisi de kalkıp halktan da özür dileselerdi ne kadar şık olurdu. Ama bildiğim kadarıyla galiba o söylemiş olduğum kağıt toplayan şahsiyet için herhalde vali galiba devreye girmiş bile bildiğim kadarıyla sanıyorum ki o öyle bir açıklamada işte var. Ama niye o hallere geliyor? Son olarak da Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı ve işte kaç dokuz milletvekili mi?
Fezlekelerinin kaldırılıp işte bir operasyon yapılma meselesi. Efendim bakınız çok yanlış. Tamam. Kemal Kılıçdaroğlu müstahak mı buna? Kesinlikle müstahak. Niye? Çünkü milletvekili dokunulmazlığının kaldırılması konusunda bayraktarlığı o yaptı, kendini yırttı. O zaman bazı akıl sağlığı yerinde olan insanlar dediler ki Kemal Bey yanlış yapıyorsun. Çünkü bu bumerang gibi size dönecek. Bu siz A K P'li milletvekillerin falan dokunulmazlığını kaldırıyorsanız, kaldırılacağını düşünüyorsanız aklınızı yemişsiniz demektir. Ama işte geri döndü. Peki bütün bu uygulamalar ne anlam ifade ediyor? Bu uygulamalar parti devleti ya da partizan devlet diye bir ifadeyi, termin bu tamamen bilimsel bir ifadedir. Benim için çok kıymetli, çok değerli akademisyenlerden, işte hocalı hocamız zaten Esfender Korkmaz Hoca'nın güzel bir yazısı var kendi köşesinde. Bu efendim partizan devlet nedir ne değil anlatıyor. Tarihimizdeki uygulamaları, Cumhuriyet tarihindeki uygulamaları söylüyor. Yani ta C H P'den başlamak üzere ondan sonra Demokrat Parti döneminde neler oldu, demokrasi nasıl allak bullak edildi. İşte ünlü Osman Bölükbaşı, Kırşehir Milletvekiliydi. Çok yaman bir adamdı. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi bunun liderliğini yaptı. Önce Cumhuriyetçi Millet Partisi, sonra Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi isim parti isimleri değişti. Sonra işte şeyler Alparslan Türkeş Bey'in kadroları o partinin sahibi oldular. Sonra o partinin adı da biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış dokuz Milliyetçi altmış dokuzda Milliyetçi Hareket Partisi olarak değiştirildi. Dolayısıyla bakın bu bizim Cumhuriyet tarihimiz, demokrasi tarihimizde ne yazık ki o kadar çok olumsuz örnek var ki oysa ki A K P iktidara geldiğinde bütün bu vesayetti, bu özgürlüklerdi, bunların önündeki bütün engelleri kaldıracağını söylemiş idi. Ama geldiğimiz noktaya, yere bakar mısınız? Geldiğimiz yere bakar mısınız? Ha diyeceksiniz ki efendim peki bütün bunlar niye yapılıyor? Bu olumsuzlukları kendileri görmüyorlar mı? Görmez olur mu canım? Sarayda yüzlerce danışman işte maaş ödeniyor. Görülmez olur mu? Tayyip Bey'in kendisi ne kadar tecrübeli bir iç politikada politikacı. Görmez olur mu? Devlet Bey de öyle. E görüyor ama ne var? Söyleyeyim, önümüzde seçim var. Herhangi bir zaman değil. Ben ama iddiam şu, Kasım ayına kadar ya da Kasım'da neyse bir seçim var. O atlarsak zaten iki bin yirmi ikinin Mart'ını geçmeyiz seçim konusunda. İşte bütün bunlar niye yapılıyor, niye ediliyor bak. Ama bütün bu konuşmalarım içinde en can alıcı, canımı yakan mesele bir. İşte o kimse o ilçe Milli Eğitim Müdürü, neyse adamın niteliği, vasfı, ben bir niteliği olduğunu sanmıyorum çünkü böyle bir karar nasıl alabilir bir Milli Eğitim Müdürü nutuk. Ülkü Ocakları bunu dağıtmaya kalk, evet girişim yapmış, kutluyorum onları. Şimdi Devlet Bahçeli Beyefendinin kendi gençlik teşkilatının girişimine karşı yapılan, üstelik de Atatürk'e, Nutk'a karşı yapılan, hassas olduğunu, çok hassas olduğunu biliyorum bu konuda. Şimdi ne açıklama yapacak onu gerçekten bekliyorum. Efendim, Kendi mahkememden bir enstantane anlatacaktım ama vazgeçtim. Bir tek şey söyleyeyim. Üç celse sürdü. On ay hapse mahkum edildim. Üç celsenin üçünde de üç farklı savcı karşımda vardı. Avukatım Abdullah'ın avukatlarından birisi olan genç avukatım, akademisyen canavar gibi çocuklar onlar. Haydar da, efendim Abdullah da bir kanıt dosyası koymuşlardı. Sordu yargıç ve sayın yargıç dedi, savcı bey gördü mü kanıt dosyasını? Çıt yok. Üç kere yineledi. Arkadaşlar, üçüncü celsedeki yeni atanmış olan savcı dosyayı görmemiş, biliyor musunuz? Ama benim hakkımda hapis istedi. Canları sağ olsun, önümüzde iç hukuk yolları var. Onlara devam edeceğiz. Peki efendim. Hukukun egemen olduğu bir ülkede, Türkiye'de yaşamak dileğimi sizlerle paylaşayım. Hepinize sevgiler sunuyorum efendim.